Gel dersen arasında bir yerlerde.
Yavaş.
Yani 5 günde buraya kadar geldilerse yine iyi yani.
Güzel. Devam.
Saklansam bir yerlerde gizlice ağlasam. Ah bu ben kendimi. Sen beni uzak sanırsın, bilirim nereye koşsam.
Yemeği her gün buluruz.
Çekilsem sahillere gizlice ağlasam.
Ay boğazımda kalacak.
Nasıl yani?
Var mı planladığın bir şey?
<laughs> Varsa olsa da söyler miyim yani?
Söylemez olsa bile.
Uçaktan atlarken edeceksin diyor.
Ama uçaktan atla.
Burada anca...
Atlar mısın?
<laughs>
Ben de tramvaydan atlarken etmeyi düşünüyorum.
Ben de su altında bir evlenme teklifi bekliyorum.
Ne oluyoruz ya?
Emre senin işin daha zor, kusura bakma yani. O kadar saat nasıl dayanacaksın?
Su altında.
Ama yani sonuçta onun için bir kostüm var yani.
Bayağı masraf olur.
Ya uçaktan atlamak çok masraflı zaten.
Boş ver.
Bedava veriyorlar uçağı sana.
Suyun altında mı?
Değişik bir şey değil mi sence de? Farklı yani. Ya illa böyle baş başa yemek yerken
Ne gerek var öyle şeylere sen? Sen niye öyle?
Ben dışarıda olsak nasıl yapardım yani?
Su altında <laughs> ne yapacaksın ya?
Uçaktan atla.
su altında.
Ha, onu sen istediğin için ama onu sen istiyorsun.
Zor bir şey.
Ama ben yapmış olsam dışarıda.
Zor bir şey de. Ne bileyim ben.
Canım ben bunu söyledim zaten fikir olarak.
Bak su alt...
Düşünmedim bunu.
Karşımdaki bunu yapmak zorunda değil ki.
Şimdi şöyle düşün, yok tamam fikir olarak güzel bir fikir su altında ama.
Bilmiyorum.
Şimdi su altında böyle bir şey yaparsan tamam mı? O an o mutluluğu paylaşmak isteyeceksin
Başka bir ülkede yapardım yani.
Olur. Yine sarılırsın ki.
karşındakiyle.
Ama nerede?
Ne bileyim su altında çok böyle her an bir şey çıkacak sanki böyle.
Nerede değil. Nasıl?
Köpek balığı. <laughs>
Bir şey gelecek yiyecek.
Köpek balığı mı?
Evet, suyun altında ya.
Köpek balığı mı dedi falan.
Düşünsene benimle evlenir misin diye adam pankart açıyor, sonra hop diye kapıyor köpek.
Böyle kafası gidiyor adamın. <laughs> Ay Allah korusun.
Pankartın ortasından çıkıyor bir anda.
Ay sonra kafayı mafayı alıp.
Evlenemeden. Tamam. Korku filmine çevirmeyelim arkadaşlar hayalimi lütfen.
Uçaktan atlama olayı da aynı.
Aynen ama düşünsene.
<laughs> Paraşüt açılmıyor.
<laughs>
Yani riskli niye böyle? Anlamadım ki.
Çok uçarı şeyler düşündük.
Paraşüt açılmasa bitti, evlenmek de gitti, koca da gitti.
Kardeşim kazasız belasız bir yerde oturun. Değil mi? Gayet güzelce.
Uçuyoruz aşağı doğru. Cansel benimle evlenir misin? Evet, evet.
Ay paraşütüm açılmıyor.
<laughs> Yok yok, onunki açılıyor, ben gidiyorum. <laughs>
Eseri devam ediyor. Ertesi gün gazetelerde. Kavuşamadılar.
Trajikomik.
Yani öyle bir şeyler, öyle risk.
Oh God. Yüzük de elimde.
Ay tamam vazgeçtim, istemiyorum.
Tamam ya ben de vazgeçtim şu anda.
Öyle şeylere girmeyin.
<laughs> Köpek balığı falan.
Allah göstermesin yani.
Ya.
Ya oturarak en azından ekrandan olmasın da.
Köpek balığı var bunun. Sadece köpek balığıyla bitmiyor ki. Bunun vatozu var.
Piranası var.
Piranası var.
Tamam şu an vazgeçtim.
Yani
Denizden soğuttunuz beni ya ama.
bir sürü şey var.
Yok canım yani ben sana zaten okyanusun <laughs> ortasında demedim yani.
Tabii.
Ben nasıl yapardım onu düşünüyorum dışarıda olsam. Yani nasıl böyle, ne bileyim, hiç düşünmedim bu işi. Ya benim için ne yap, nasıl söylediğin önemli değil yani. <coughs> Söylediğinde ne hissettiğin ve yani do you mean it?
Ne hissettirdiğin? Hissettirdiğin.
Do you mean it neydi?
Ne anlamı geliyor? Ne ifade?
Anlama geldi.
Yani.
Nasıl bir anlam taşıdığını.
Ne söylemek istediğini.
Right, I guess.
Bak işte evlenmek istiyorsun.
Her neyse. <laughs> Aynen yani.
Bunu nasıl söyleyebilirsin işte?
İşte anladık onu.
Evlenmek istiyorum yani.
Evlen benimle dersin ya da Cansel West ol dersin.
Benimle evlenir misin direkt?
Cansel West.
Sana evlenme teklifini nasıl yapacağının da cümlelerini söylüyor şu anda.
Güzel geldi mi kulağa?
O kadar güzel geldi ki.
Ne güzel geldi?
Cansel West.
Güzelmiş.
Yemek de güzel.
Damatlar evindeki yemek çok güzeldi. Eser'le çok eğlendik. Baş başa olsak belki daha çok eğlenirdik ama. Çünkü Nur'la Emre birazcık durağandı. Ama normal tabii ki birbirlerine temkinli yaklaşmaları. Daha yeni yeni bir şeylere başlayacaklar.
Olmamış. Bunlar olmamış. Cansel'le Eser. Ama bunlar olmamış.
Daha belli olmaz hayat.